Kırmızılığı da babasından yediği tokatlardan artık sabit kalmış. Ee, deli azman bir çocuk. Çılgın gibi kız kovalıyor. Arkadaşları da buna diyor ki dünya kadar param var, git arabasını çal babanın, kızlar sana bakar diyorlar. Bu da habire babasının Lamborghini'sini çalıyor. Lamborghini'sini çalıp çalıp sürekli polislere yakalanıyor. Olaylar çıkıyor falan. Tam bir çük karakteri. üç beş kişi tanıyor serverda bunu.
Alırım. Sevgi diye biri var. Hem de babama parayla uğruyor arada bir. Satın alıyor onu işte.
Gerizekalı, onu mu diyorum ben? Sen daha sevginin ne demek olduğunu bile bilmiyorsun.
Ne demek sevgi?
Sevgiyi sadece benim gibi insanlar anlar.
Benim arabama vurdun. Bana parasını vereceksin onun.
Vermeyeceğim. Param olsa verirdim. Param yok.
O zaman ben de eşit değerde hasar bırakırım.
Kardeş elleme lan arabaya.
Ellersem ne olacak? İndir o elini. Aa.
Ay. Çocuğu aldı götürüyor.
Bak benim dinim
Nasıl oldu bilmiyorum.
Lan babadan çaldın mı gene arabayı?
Yan canım
Babamdan çalmadım. Bu araba benim.
Nasıl senin?
Benim. Abi kızların yanında belli etme.
Hepimiz biliyoruz.
Hayır, yaşın kaç senin kardeşim?
on sekiz yaşındayım.
Ananı avradım, çocuklar on sekizinde ne hayatlar yaşıyor ya.
Nüfus müdürü müsün aslanım, ne bu sorgu?
Kıskanıyorum oğlum.
Kıskanma abi. Senin de olur. Çok pahalı bir araba değil ki.
Ne kadar?
Bilmiyorum, babam üç beş milyona almıştır bunu. Evde bir sürü... Annem mesaj atmış.
Ne diyor?
Ne?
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 Ne baktın?
Sen ne bakıyorsun lan?
Kim?
Ben.
Nasıl?
Ne? Rus musun?
Ya benim Çekmeyi bırakın artık ya.
Çok güzelmiş.
Baba da Trabzonlu.
Çok oğlum. Herkes görsün.
Baban annem mi Rus?
Anne Rus, baba bir ara Rusya'ya uğradı.
He, Bora, şey yapma fazla.
Güzelmiş. Arkadaş olalım mı?
Olur.
Ama babandan izin almam lazım önce.
Aa, delikanlı çocuk. Benim çocuğu çok seviyorum.
Olur baba denizin.
Baba.
Yalancı dolancı bu.
Baba deme de.
Yok yani hani adını bilmediğim için baba dedim.
He, Yağız.
Çok para istiyorlar çok. Ben yaptırmam öyle. Bunlar hayır bek ya.
Neco, senin kazan odandaki şişme bebeği patlatıyor oğlum.
Sıkıntı olmuyor bende.
Odanda şişme bebek mi var?
Odada şişme bebek ne arar? Benim odamda
Şişme bebek ne?
Öyle diyorlar.
Yok.
Öyle diyorlar.
Oyuncak bebek ya.
Oyuncak bebeği ne yapıyorsun kız?
Ya ben de <laughs> seviyorum oyuncak bebekleri oynamayı.
E, nasıl bir oyun o?
Oyun işte, evcilik oynuyoruz biz de oyuncak bebek.
Benim arabada duruyor şeyin bıttığı mıydı? Neydi onun adı?
He,
Pıttık pıttık.
Pıttık. Onu ver. Kaç yaşındasın?
yirmi iki.
Tamam.
Yalandan girmiyorsun herhalde.
Buradayız.
Tamam kapat.
Bunun adı Bora, yeni gelmiş piç valla zengini teki.
Ay, demesen öyle, ayıp.
Safi seninle bak kavga ediyorduk, gene etmek zorunda kalırız.
Safiş özür dilesene.
Bora, Gerçekten kavga sebebi değildir, özür dilerim.
Safiş çocuktan özür dile. Hı?
Önemli değil, affettim seni.
Aferin sana. Sana da aferin Bora.
Tamam hadi bir daha olmasın.
Bu nasıl bir skin lan?
Bora.
Efendim atmak istiyorum.
Altların oğlu bu, altların oğlu.
Silahım burada.
Abi al- abi ne yapıyorsun ya?
Sıkmak
Pis herif.
Efendim?
Alo. alo, Neredesin?
Silahımı sordun.
Hangi motel?
Hangi akaba?
Manyak Efe yaptığını gördün mü?
Ne yaptı?
Silahın nerede dedim, polisim dedi, elini pipisine götürdü.
Ya sen bir garip yürüyorsun zaten. Götünde bir şey mi var? Bir indirsin de onu Efecan.
Kına var.
Şey, tiyatrom var da yakında. Onun için hazırlanıyorum.
Polis abi bir müdahale et istersen. Abi.
Efecan.
Aha.
Efe dur, sakin ol abi. Burnunu kırdın adamın.
Hayvan ol hayvan.
Lan sen benim abime şekil mi yapıyorsun?
Beço, Beço, Beço.
Kalk lan yerden.
Hop.
Beço. Sakın oğlum.
Kanıyor.
Tamam.
Sakın.
Lan oğlum yazık lan, garibana vurulur mu şerefsiz?
Gariban elini sikinde mi gezer lan milletin içinde?
Burnum kanıyor.
Dur oğlum, dur ya.
Burnum kanıyor burnum.
Gel tamam gel. Komutanım gel.
Burada bizim
M dört C. Of. Of. Ay. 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 Ya şu arabanın güzelliğine bakar mısın kardeşim? Abi bir şey oldu. Kim bu? Ay Cordyceps kaç kaç kaç. Kaç.
Kaç oğlum kaç. Onunla ben kavga ettim, dövdüm onu. Da beni
Yağız abi.
Yağız baba gezdireyim mi kızını? Çok güzel eğleniriz.
Yok abi sağ olasın, yiyin ballarını. Bir gün beni gezdirirsin olur mu?
Tamam. Tamam abi seni de gezdiririm.
Baksanıza
Baba bu sana niye baba diyor?
Ay babanızın amına koyun.
Anne gelin.
Gelin ipneleri.
Şey gelsin, Melody bir şey diyeceğim.
Yeter be.
Vurmayacağım.
Baba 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 baba. Kız geç lan otel odasına.
Götüreyim mi abi hemen?
Gelin şuraya.
<laughs> Bora siktir git.
Abi ben eşlik ederim diye dedim.
Yok.
Kızma lan kardeşime.
İnna gel
Kızmayın, bağırmayın İnna ya. Benim arkadaşım.
Yürü kızım.
Dur baba kızıyor.
Yürü Kızım, bu şehir sırtlan dolmuş yürü.
Hadi gidiyoruz.
Tamam baba
İnna düş önüme.
Efe çık önümden.
Melody gel baba kızıyor sana.
Tabii star kamera çek.
Anne bir şey diyecekmiş. Kime diyecekmiş olmuş.
Efendim abi.
Okuyor musun sen oğlum?
Ben okulu bıraktım. Evden eğitim alıyorum.
İstiyorsan gel bizden eğitim al bir de.
Ne eğitim veriyorsun?
Hayatta ne olmak istiyorsan ona yönelik eğitim veriyorum Boracığım.
Abi ben tam bir sikiş makinesi olmak istiyorum. Böyle nasıl diyeyim?
Tamam.
Hani kızlar beni iki kilometreden görüp böyle yerlere düşsünler istiyorum.
Tamam. Sen de gel. Sana yönelik de dersler açarız. Bizim okulumuzda öğrenci ne istiyorsa ona yönelik veriyoruz eğitim.
Senin okulun mu var abi? İmajım kötü mü Memiş abi?
Bir saçı böyle tasla kesmişin gibi bir saçına müdahale etsek yeter. Onun
Babam kendi kesiyor onu. Kafama annemin küçük makarna kasesi var. Onu koyuyor. Geri kalanları makasla dümdüz kesiyor.
Sana güzel bir saç modeli yaptırırız. Ardından sen gör ki ne makine olursun.
Evet var var tabi var. mevcut mevcut.
Aman diyeyim bak, aman diyeyim. Bora'ya kullandırma ehliyeti yokmuş bak.
Ben asla o günden beri kullanmıyorum.
Sikim serserili abi.
O slogan benim, bir daha ağzında duymayacağım. Sen çeksene ileride sağ, konuşacağım seninle.
Oğlum, Lan seni. Oğlum bak garip garip konuşma, kafayı koydun mu var ya burnunu da kızartırım senin ha.
Oğlum sen kimin kafasına koyuyorsun? Bak ben sen bana demedim mi beş milyon dolara sana hamburger alırız diye.
Oğlum beş milyon dolar mı dedim, beş milyon dedim, manyak herif.
Be kızardı artık, geçmiyor resmen. Altımda neden şort var biliyor musun?
Niye?
Çünkü geçen gün beni moteldeki abiler kıza götürdü. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hep üstüm başım battı. Ben de şort aldım. İnmedi de saatlerce. Ben de bol şort aldım. Piç.
İyi ettin. Piç mi? Özür dile lan.
Sana demedim ki. Arabaya bakıp piç dedim.
Tamam benden özür dile günahımı aldığın için.
Sen benden özür dile.
Oğlum ben senin abin sayılırım abin. Özür dile bakayım Abi.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi.
Tamam abi.
Hadi bin arabaya.
Mekanikteki kızlar çok güzel. Oraya gidelim mi?
Oraya gideceğiz zaten. İşin gücün karı kız amına koyayım. Başka bir şeyle ilgilenme zaten.
Sanki sen çok farklı yapıyorsun.
Oğlum sen bu arabayı yine çaldın değil mi babandan?
Çaldım ama haberi yok. Babam annem...
Ya şimdi
Valla kullanacağınız arabayı sikeyim ya.
amına kodumun direğini kim koymuş buraya?
Ya babam beni sikecek ya.
Ne oldu Ne oğlum dur ya, iki çizik var amına koyayım.
Ya bu arabayı sana önceden verdiğimde de aynı şeyi yaptım piç.
Bak abine piç mi dedin sen?
Ya sikeceğim ama arabanın amına koyup koyup duruyorsun ya.
Oğlum bak bir pasta bir cila, tamam mı? Başka hiçbir şeysi yok. Dur, gel hallettireceğiz.
Mi?
Dur bir dakika. Güzel değil, dizel kızdan çıkacaksın. Az yakacak. Anladın mı?
Tamam ne diyorsun, sence bu iş olur mu?
Bu iş bence olur. Bu işi çözeriz ama bu biraz Beço'yla birazcık samimi böyle.
Yapma ya. Armut'un da sapı var, koparır atarım amına koyayım.
Yani kalede kaleci var diye gol atmayalım mı?
Doğru söylüyorsun Efe, harbi kardeşimsin.
Yani diyetteyiz diye menüye bakmayalım mı? Efendim oğlum.
Bu işin parayla alakalı olduğunu gerçekten düşünüyor muyuz hala?
Şimdi
Abi o kız bana bakmıyorsa ben atlayayım bir yerden.
Motelin üstüne sür, motelin üstüne sür çabuk.
Motelin üstüne mi süreyim?
Için... Aha. Oğlum üstüne diyorum, üstüne.
İşte üstüne üstüne gidiyorum.
Ya geri.
Soluna baksana.
Bakıyorum.
Solunda
o hayatımın anlamı.
Hayatının anlamı var. Beço senin için beni aldatıyor falan diyorlar. Karılar çok tuhaf konuşuyor ama merak etme, ben onlara inanmıyorum.
Benim- Benim güzel hayatım. Sen benim ağzımdan çıkan sözden başka hiçbir şeye inanma, tamam mı?
üzüldüm. Çok üzüldüm, çok ağladım Beço ama artık ağlamıyorum. Çünkü beni sevdiğini biliyorum. Ben senden başkasına inanmam Beço.
Tabii.